Alo merhaba. Çayla mı yiyeceğiz yine?
2 sene önce Black Myth Wukong'un bir tane trailerı çıkmıştı. Gördünüz mü onu?
İzledik.
Geçen hafta da yeni trailerı çıktı.
Evet.
Evet.
Onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Baya güzel görünüyordu grafikleri Çin yapımı olmasına rağmen.
Çin yapımı olmasına rağmen deyince bir tık gömdün abi koskoca bir milleti. Adamlar oyun sektöründe zaten çok büyük yerdeler yani.
Oyun sektörünün belli başlı ülkelerinden bir tanesi.
Evet ama Avrupa'da o kadar iyi değillerdi sanki. Avrupa yapımlarına daha çok benzemiş. O bakımdan söyledim Çin yapımı diye.
Ya şimdi Çin'de şöyle bir akım başladı son zamanlarda. Adamlar RPG oyunlarda yoktu. MMO böyle sürekli aynen MMO sektöründe zaten hep oralardaydı.
MMO'dur, first person'dır, mobil oyundur.
Şimdi orada bir akım başladı. Avrupa'da ne kadar azalıyorsa RPG, Çin'de o kadar artıyor şu anda. Ve bu oyun tutarsa, ki tutacak gibi duruyor. Aşırı büyük hype'ı var şu an yani. Tutarsa ki tekrardan Avrupa RPG'ye dönerse böyle ne God of War'lar neler neler görürüz daha yani.
Ama sence neden tutar?
İnşallah.
Ve tutabilme ihtimali neye bağlı sence?
Abi şu oyun adamlar marketingini mi iyi yaptı, ne yaptı bilmiyorum artık. Neydi? Gaming bir şeydi. Gaming Industries miydi firmaların adı? Öyle bir şeydi.
Hı.
Indie bir firma yani. Adamlar indie bir firma aslında.
Hı hı.
AAA bir oyun değil. Ama ona rağmen adamlar öyle bir görsel sunuyorlar ki işte olsun boss çeşitliliği olsun, ondan sonra grafikleri olsun, açık dünya.
En büyük şey zaten grafikleri. En büyük etkileyici.
Aynen grafikleri çok iyi gözüküyor
Peki Elden
AAA
yani.
Ring'e hiç benzettiniz mi oyunu?
kalitesinde.
Ya şimdi Souls-like türüne girersek bütün hepsi birbirine benziyor.
Evet.
Ama bunda da Elden Ring gibi kaçabiliyorsun ya aradan.
Ya Elden Ring'de o kadar yok aslında.
Boss'tan kaçabiliyorsun mantığında.
Elden Ring'de ana bosslardan kaçış diye bir şey yok mesela Elden
O birçok oyunda var zaten.
Hı hı.
Ring'de. Ana boss'a girdiğin zaman kapıdan geçiyorsun. Boss'tan ölene kadar savaşmak zorundasın yani orada.
Peki
Bunda birazcık daha açık dünya havası var gibi benim videolardan anladığım kadarıyla. Ama açık dünyayı ne kadar senkronize ederler, optimize ederler orasını bilemiyorum.
Son videoda şeyler çok güzeldi ya. Açık dünyada bir şeyler toplarken tutuyor çiçeği çekiyor çiçekten yaratık çıkıyor falan.
Evet.
Onların yeteneklerini bile çok güzel yapmış adamlar ya.
Şaşırtıcı.
Boss fight'a girmemesi hani normal oyunlarda nedir? Boss fight'a sürekli boss fight yapman lazım. Onu geçtikten sonra ilerletebilirsin hikaye
Hı.
Hı.
veya görevleri. Ama burada farklılık yaratan nokta sen istemesen de o anda boss fight yapmak istemiyorsun. Başka bir şey yapmak istiyorsun. Burada o şekilde devam edebiliyorsun oyunda.
Direkt skipleyebiliyorsun aynen. Çok iyi yani.
oyunların filmleşmesi hakkında bir olaylar dönüyor şu anda. Last of Us çıktı en son HBO Max'te. Onun dışı Sony de artık oyunlarını filmleştirmeye başladı. Ya bu konu hakkında düşüncelerinizi.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Belli başlı bir yapıt yapıyorsun ve bunu satıyorsun. Ama bunu nereye kadar satabileceksin oyun sektöründe olarak? Belli bir yere kadar satıyorsun. Ondan sonra ben bunun ekmeğini farklı platformlarda da yiyeyim diyorsun. Sony şu an kafasının işleyiş şekli bu. Farklı platformlarda oyunumun ekmeğini yiyeyim. Film ve dizi sektörleri de buna belli başlı tutan bir iş var, yapı var. İnsanların sevdiği bir yapı var. Atıyorum Witcher 3 gibi.
Bunun filmini yapmak yepyeni bir içerikten daha çok tutar diye düşünüyorlar ve sıcak yaklaşıyorlar.
Aslında oyundan alabildiği tüm verimi aldıktan sonra bunu film sektöründe de döküp zaten oyuncuların sevmiş olduğu bir oyunu filmde de yönlendirmesini yapayım, tutabilir bir içerik olarak düşünüyorlar bence, değil mi?
Bir oyunu tekrar tekrar mı oynarsınız yoksa bir filmi tekrar tekrar mı izlersiniz? Ben mesela bitirdiğim oyunu bir daha oynamam. Ama izlediğim filmi bir daha izlerim.
Yani bende de var.
Çok sevdiğim bir oyunsa oynarım ama izlediğim filmi daha çok izlemem.
Değil mi?
Tabii tabii.
O da olabilir. Ya bir de bu şeyde başladı bence. Witcher'ın çıkış tarihi galiba tam bu pandemi zamanına denk geliyor. Pandemi zamanında Netflix'e çıktı zaten, Netflix'in patladığı dönem.
2019 Kasım Aralık.
Değil mi? Tam işte bu pandemi dönemlerine denk geliyor.
Hı hı, evet.
Netflix'in de zaten pandemi döneminde patladı. Oradan Witcher'da tuttunca da.
Pardon. Pardon.
Ama şimdi bir şey soracağım.
<laughs>
Şu an çıkan Witcher 3. Witcher 3 ismiyle çıkmasaydı kaçınız izlerdiniz?
Ben izledim.
Ben izlemezdim. Evet. Ben izlemezdim.
Nereden izledim?
Hayır.
Witcher'ın mesela animesi Witcher adı altında çıkmadı.
Evet biliyorum.
Ama onu izledim mesela.
Witcher konusu olduğu için öyle.
Evet. Evet.
Bu mesela son çıkan Witcher dizisi Witcher ismiyle çıkmasaydı ben mesela izlemezdim.
Sana daha yakın geliyor, daha samimi geliyor.
Hı.
Konusunu biliyorsun, oyununu oynamışsın.
Çünkü oyununu oynadım. Oyundan çok zevk aldım. Hayran kaldım. Oyun oynadıktan sonra diğer oyunlardan zevk alamadım falan.
<laughs> Bir dönem oluyor değil mi Witcher oynadıktan sonra?
Bir dönem oluyor. Ondan dolayı.
God of War sizce nasıl olur filmleri?
God of War.
Şeyde onu da dizisini çekiyor ya şimdi Amazon. Abi bilmiyorum, adamlar zaten film oyunu şey gibi yaptı. Dizi gibi yaptılar zaten yani. Kamera açıları olsun, hikayesi olsun falan zaten dizi film gibiydi yani.
Hı hı. Zaten şeylerin ara sahnelerini birleştirince sana güzel bir film çıkar oradan.
Sinematikleri.
Ay, ondan çok yorulacaklarını da <laughs> zannediyorum yani. Bence güzel olur ya. Ben şeyi merak ediyorum aslında. Horizon Zero Dawn'u çok merak ediyorum. Çünkü onda VFX de çok görseller falan filan da çok yüksek olması lazım.
Biraz daha post apocalypse.
Hogwarts Legacy'nin Epic Games'teki 9999 TL'lik satışını ne düşünüyorsunuz?
İnanılmaz.
<laughs>
Ben bunu düşünüyorum tek kelime. İnanılmaz.
Abi hata var orada ya.
Ben birazcık da ben biraz ben birazcık daha araştırmayı, fiyatlandırmayı, diğer ülkeleri falan kontrol etmeyi sevdiğim için araştırdım.
Ben hata olduğunu düşünüyorum ya.
Tavsiye edilen Steam kuruna göre fiyatı 109 lira. Bu oyun 109 liraya çıkmayacağını biz biliyoruz.
700 lira.
<laughs> Hepimiz biliyoruz.
<laughs>
Muhtemelen bir 400 lira civarı olabilir. Çünkü ülkeleri sıralıp kontrol ettiğim zaman en uygun 300-350 lira olarak gördüm ben bunu fiyatlandırmaları. Ama incelediğim zaman da bir detayı yakaladım. Türkiye, Rusya ve Belarus'ta bu oyun çıkmayacakmış.
Çıkmayacak mı? Ön siparişe mi çıkmayacak? Onu bilmiyorum. O yüzden soruyorum.
Ama böyle bir yani Steam Database üzerinden kontrol ettiğimde bu ülkeler için geçerli değildir diyor.
Çıkmayacak gözüküyor direkt. Abi ben buna sıkıldım ya. Ya böyle bir hata bile olacaksa Türkiye'nin adının geçmesi çok saçma, anladın mı yani? Böyle nasıl bir hata olabiliyor ya?
Savaştan dolayı Rusya'yı engelleyebiliriz.
Tamam.
Anlarım.
Belarus da aynı şekilde.
Belarus da aynı şekilde eklenirsin.
Belarus da aynı şekilde. Ama Türkiye bilmiyorum.
Değil mi? Ne alaka?
Ya insanların ucuz bir şekilde
Alfabeti gitti TR mi yaptı? Ne yaptı? <laughs> Değil mi yani?
Tamam.
Yanlışlıkla.
insanların sürekli bir şekilde Türkiye Steam sunucusuna bağlanıp oradan oyun alması ile ilgili olabilir mi?
Ya zaten o yüzden şu an Steam'deki fiyatlar artıyor.
Evet, o fiyat artmasıyla alakalı.
Yani adamlar zaten çıkartırken kaç dolar? Ya 60 dolar mı Avrupa'da? Ben bakmadım fiyatına da 60-70 dolardır herhalde.
50-60 dolar max.
Bu oyun için mi?
Aynen. Yani işte Tam kur farkı Steam'de mesela Steam'den önerilen fiyat olarak 2 dolar hala tutuyor aslında.
70 dolar.
Ama oyun firmaları bunu incelediği zaman biz niye Türkiye'den daha az kalıyoruz? Ve adam şey diyor. Ulan Endonezya'daki adam niye Türkiye'den bu oyunu satın almış diyor yani.
Aynen öyle.
Çünkü Türkiye'de daha ucuz. Ya bunu düzeltmek için firmalar özellikle Türkiye'deki fiyatı arttırıyor zaten.
Biri arttırınca firma fiyat arttırmış, niye arttırmış diye bakınca buradan olduğunu görüp o da arttırıyor.
Yani
Diğer firmalar da arttırıyor.
bu da bu arada Epic'in ikinci komik olayı. Bir oyunu 1 dolar 1 liraya çıkarttılar FIFA 23'ü ilk başta.
Evet, FIFA 23 ya.
Sonra şimdi de Hogwarts Legacy 10.000 liraya çıkartıyorlar.
Elin üçüncü oyunu. Bir yerden zarar ettiklerini bir yerden <laughs>
İşte onu kar
<laughs> Değil mi?
kapatacaklar.
edecekler o diğer kapatmışlardı.
<laughs> 500 500.
Call of Duty'nin 1800 liraya çıkması hakkında. 1800 ya da 1300 olması lazım.
Abi 700 müydü? 720 mi neydi? Öyle bir şeydi ilk çıktığında.
699.
İşte
699 liraydı.
699'du, 1099 oldu şimdi.
Şimdi ön sipariş.
daha ön siparişte değil mi?
Deluxe Edition'ı falan.
Yani yurt dışında 70 dolar gibi bir şey satılıyor o da. 70 dolar hesapladığın zaman 1270 lira yapıyor. <laughs> Normal <laughs> gibi bir
Hesapladım.
Hani hiç sabitleme.
şey yani şu an.
Direkt yapıştırıyor geçmiş oldu.
Dying Light'ın yeni DLC'sini incelediniz mi?
Ah, en sevdiğim.
İnceledim.
Vallahi ben de inceledim.
Abi garip gözüküyor ya.
Daha çok ilgilenen arkadaşlar konuşsun.
Vallahi ben inceledim. Güzel duruyor grafik açısından açıkçası güzel duruyor ama
Daha çok hazmettim ben bunu.
<laughs>
Bilemedim.
yok, ben onu işte videoyu yedim açıkçası. Hani bekliyorum.
Üstüme çay döktü. <laughs> Evet abi.
Abi buraya da koyar mısın? Allah aşkına. <laughs> Bu ses tonunu koyar mısın? Çok istiyorum. Dying Light'ın yeni o DLC'sini gördüm. Çok fazla izledim. Sürekli izliyorum. Günde 3-4 defa. Öğünler arasında izliyorum. Tabii merak ediyorum. Yani çok merakla bekliyorum açıkçası. Çok güzel duruyor. Grafikleri çok güzel duruyor ama bir alan içerisinde geçecek gibi durduğu için aslında alınır mı? Fiyat açısından alınır, denenir. Dying Light 2 oynayan kişiler alıp deneyebilir mi? Gönül rahatlığıyla deneyebilir. 89 TL'ydi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Çıktığı zaman göreceğiz zaten. Dediği gibi biz de alır, paylaşır, oynarız. Hep birlikte bakarız, inceleriz. O şekilde şeyler devam ederiz zaten.
Zaten Dying Light'da birdenberi hiç ısınamadığım için yani yorum gömeceğim çünkü yani burada, anladın mı?
Niye ısınamadın ki? Bak dünyadaki en güzel oyunlardan biri. Niye
Evet.
Abi çok kötü ya.
ısınamadın ki?
<laughs> Çok kötü.
Çok mu kötü?
Ya bir zaten yerlerin dibindeydi, anladın mı? Oyunda hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok abi oyunda. Hiçbir şey yok bir de ya. Yani <laughs> bak oyunda mekaniksel olarak hiçbir eklenti yok.
Çıldazayım. <laughs> Vallahi bir şey yok diye.
Vuruş hissi yok.
Nasıl yok?
Yok abi yok.
Ne diyor lan bu?
Birinci oyunda yok yani. Çok kötü. İkinci oyunda bak vuruş hissi güzel. Kabul ediyorum. Ama ikinci oyunu ben satın alsam alır oynarım 15 saat, 20 saat, 21. saate oynamam.
Oynarsın, oynarsın.
İlk 15-20 saat benim için
Oynarız.
Oynarsın.
çok keyifli geçti. Abi oyun çok tekrar ya.
Çok tekrar değil işte.
Çok tekrar ya.
Aslında şöyle düşün bak. Bazı şeyler evet tekrar atıyorum. Bir boss fight'a girdin tekrar. Ama sana çok fazla da yan görev verdiği için, bu yan görevde bir sürü imkan sunduğu için hani oyunun aslında tekrar etmemesi gibi bir durum, tekrar etmesi gibi bir durum söz konusu olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir sürü yeni şeyler yapıyorsun. Sürekli olarak kendini geliştiriyorsun. Silahını geliştiriyorsun. İşte mekaniğini geliştiriyorsun. Parkurunu geliştiriyorsun.
Abi bunları geliştirmek için ama sürekli aynı şeyleri yapıyorsun.
Sürekli fight içine girmen gerekiyor. Aksiyon içine girmen gerekiyor. Bir sürü yeni işte vuruş hissiyatı olur, vuruş animasyonu olur. Bir sürü şey geliyor aslında. Kendini geliştirdikçe onlar ortaya çıkıyor.
Ve
Kendini geliştirmezsen ortaya çıkmıyor, sonra sıkılıyorsun.
Ve Dying Light 1 ve 2 sıfırdan tekrar başlanacak oyunlar değil.
Ya bana bir de şey kısmı da çok sinirim bozuyor Dying Light'ta. Abi adamlar biri yapıyor. Birinin hikayesinin sonunda işte artık tamam virüsü yendik bitti.
<laughs>
İkinin sonunda bir hata yüzünden bütün dünyayı tekrardan virüs işgal etti. <laughs> Ya böyle bir hikaye anlatımı olabilir mi ya?
Tabii.
Olur, niye olmasın?
<laughs> Bana çok komik geliyor yani bu.
Aslında çok güzel bak şöyle düşün.
Evet.
Ya bak bu oyun Dead Island gibi böyle bir şeylerle alay eden bir oyun olsa tamam anlayacağım. Dead Island'ın da ikincisinde trailer geldi ya şimdi ondan aklıma geldi. Onun gibi bir şey olsa anlayacağım. Ama değil abi. Aslında bu kadar insanlar oyunlarla alay eden bir oyun değil yani Dying Light. Daha ciddi bir yapısı var. Ama hikayeyi sen bu kadar saçma yaparsan komik oluyor.
Saçma diyor. Şu an sanki bana küfrediyor.
<laughs> Ben
Şimdi çok fazla seni çekmediği için tamamını oynamadım.
Hı.
Ne kadar süre oynadım mesela?
Dying Light 1'in başına baktım sadece o kadar yani çünkü çok sıkıcı.
Başına baktın. İlk başlarda oyun sana her şeyi yapmana izin vermiyor. Bir eğitim bölümü var.
Hı.
Aynen eğitim bölümü.
Eğitim bölümüne geçiyorsun. Ondan sonra seni açık dünyaya bırakıyor.
Hı.
Map içerisinde gezebiliyorsun. Rahat bir şekilde gezebiliyor musun? Kesinlikle hayır. Oyun içindeki o korkuyu alıyor, bütünleştiriyor, heyecana çeviriyor. Adrenalin her zaman üst seviyede kalıyor.
Bir de vardı bu arada o. Lafını bölüyorum. Bir de korku daha iyi. İki de o kadar ya ben şeyden biliyorum sadece incelediklerinden biliyorum, gördüklerimden biliyorum. Bir de harbiden jump scare yaşatıyordu insanı. Bir yerden öyle bir geliyordu ki zombi bir zıplıyordu yerinden ama ikide o yok abi, daha
Evet. <laughs> Evet.
İkide aslında şey var bak.
komik.
Gece vakti dışarı çıktığın zaman atmosferden aynen öyle.
Hı. Atmosferden, seslerden mi?
Bir de o takat meselesini ilk başlarda özellikle senin takatın mümkün oldukça az olduğu için daha gelişmemiş olduğun için aslında.
Hı.
Bir şeyleri yapamayacak seviyede olduğun için senin arkandan koşuyorlar ediyorlar bir şeyler fırlatıyorlar onu yapıyorlar ve sen eninde sonunda bir damage yiyorsun. Bir şeyler oluyor. Yani o adrenalini o korkuyu hissediyorsun aslında.
Atmosfer olarak beni ikna edebilirsiniz ama hikaye olarak ikna <laughs> edemezsiniz.
Hikayesi de çok güzel.
Hikayesi bence çok güzel.
Çok güzel hikaye.
Birbiriyle bağdaştırıcı. Ortada hiçbir şekilde boşluk yok.
Neyse şey üzerine konuşalım, eski oyunlar üzerine değil.
Bence de. Bitmez çünkü bu.
Yeni DLC'miz hakkında konuşalım yoksa hiçbir şekilde anlaşamayacağız.
Evet. Bunun tartışması da bambaşka bir video çıkar çünkü.
<laughs> Yarım saat daha konuşuruz bunun için.
<laughs>
DLC hakkında söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ya dediğim gibi ya DLC'de şey çok güzel. Işıklandırmalar falan böyle neon falan ya beni çok yakalıyor onlar. O çok güzel gözüküyor.
Hı hı.
Atmosfer olarak da aynı şekilde böyle bu arena atmosferini veriyor. Ama dediğim gibi oynar mıyım? Oynamam. Ben oynamam. <laughs>
Bu yeni DLC hakkında çok fazla bir şey vermediler açıkçası. Yeni hikaye, yeni bir alan, yeni ekipmanlar, kalkan vesaire dediler.
Hmm.
Yeni bölge dedikleri şeyin sadece arenadan ibaret olup olmayacağını bilmiyoruz. Hani Dying Light 1'de gelen DLC ile beraber farklı bir map açıldı. Ekstra oynanabilir bir alan. Yaklaşık 10-12 saatlik bir oynanabilirlik sundular DLC'de. Bunda da öyle bir şey olacak. Bunun detaylarını henüz bilmiyoruz. Hani
Ben şeyden korkuyorum bunda ya. Assassin's Creed Odyssey'de de mesela arena muhabbeti vardı. Odyssey'de arena tek bir adadaydı. Küçücük bir adada sadece o arena vardı.
Hı hı.
Ben bundan korkuyorum. Öyle bir şeye dönecek diye korkuyorum.
Ya muhtemelen öyle bir şey olacak biliyor musun? Ben de öyle düşünüyorum.
Yani aynen. Sadece o arenayı gidip gidip oynayacakmışsın gibi geliyor bana yani.
Orada bir alan olacak, içeride görevler olacak.
Aynen.
Sen onları yaptıkça ilerleyeceksin. Bir süre sonra bitecek.
eğer PvP yorarlarsa PvP kafasındaki insanların ilgisini çekecek bir şey. Hikaye oynamak isteyen insanlar çok da şey yapmaz.
İlgilenmez.
Dune filminin oyunu çıkıyor şu anda ve MMORPG olacağı söyleniyor. Ya bunun hakkında düşünceleriniz ne? Nasıl bir o evrende nasıl bir MMORPG çekilebilir? Aynı zamanda bir gameplay yayınlanmadı ama sinematiği büyük ihtimalle gözüküyor ve çok güzel grafik vardı. Şimdi bir MMORPG'de genelde grafiklere çok daha geri planda tutarlar oyuncular için.
Hı hı.
Ben bu şekilde birazcık yorumladım ama sizin de yorumlarınızı merak ettim.
<laughs> Ya önemli olan dediğim gibi bir MMORPG'de grafik değil, optimizasyon, mekanikler vesaire vesairedir.
<laughs>
Çıktığı zaman ücretsiz mi çıkacaktı oyun?
Belirli değil.
Bir şey görmedim.
Denerim ama. Muhtemelen denerim.
Aynen.
İzometrik kamera açısıyla oynanmıyorsa, Lost Ark gibi, Diablo gibi oynanmıyorsa oynarım.
Evet ya. <laughs> Çok kötü bir kamera açısı değil mi ya?
Ben de çok seviyorum şu izometrik.
Evet.
Ben de çok seviyorum ya izometriyi.
Rezalet. Abi bilmiyorum.
Benim çok hoşuma gidiyor ya. Ya şey zaten MMORPG'lerde grafik zaten hep ikinci hatta üçüncü planda yani. Önemli olan şey devam edilebilirliği oyunun. Oyun nasıl yani endgame'e geldik. Endgame'e geldiğimizde daha bize bir şeyler sunacak mı oyun? Yani çünkü bir oyunun şimdi mesela LoL'ün de MMORPG'si çıkacak. O da öyle bir program da var.
Evet.
Onun da mesela evrene hazır. Abi ne oluyor? Bir MMORPG çıkıyor. 3 ay oynuyorsun, 4 ay oynuyorsun. Hadi 6 ay oyna. 6. aya geldiğinde sen oyunun sonuna eriştiğin anda yapacak bir içerik yoksa oyun bitiyor. Ne oluyor? Yeni bir expansion pack çıkartıyor.
Endgame içeriği.
WoW bu zamana kadar böyle geldi. Yeni bir expansion pack çıkartıyor.
WoW, Final Fantasy. Evet.
Aynen, aynen öyle.
WoW ve Final Fantasy bu şekilde ilerliyor. Bu zamana kadar böyle geldiler. Aynı şekilde Skyrim Online'da var. Dediği gibi Endgame muhabbeti söylemedim, konuşamadım. <laughs> Endgame sonrası oynanabilirlik. Çünkü hani maksimum belli bir seviyeye kadar ulaşabiliyorsun MMO oyunlarında. O seviyeye kadar sana belli bir hikaye sunuyor. O hikayeyi oyun oynayacaksan illaki bitiriyorsun. Ama o max leveline ulaştığın zaman boşlukta kalmaman lazım. Oyun sana bu 60 leveline kadar atıyorum 60 levele kadar çıkacaksın oyunda maksimum. 60 levele kadar endgame içeriğini de sana sunacak ve 60 levelden sonra başlıyor. Ben oynadım, bir tane MMO oynadım açıkçası.
Ama onda çok oynuyor.
Çok beğendim. Çok hayran kaldım ama <laughs> endgame içeriği o kadar kısıtlıydı ki hani gün içerisinde aynı şeyleri 3-4 saatte yapıp bitirebiliyorsun.
Bitiyor ve devam edemiyorsun başka bir şey.
Bitiyorsun ve devam edemiyorsun.
İşte o New World şeyden öyle ya. Türkiye'de MMORPG dediğin zaman full şey böyle bir vs 1 atayım, fight atayım, öldüreyim. Ben daha çok vurdum, sen daha çok vurdun. Olay bu.
Heh, olay bu.
Türkiye'de bu bak. Batı'da bu değil. Batı'da adamlar bir raid yapıyorlar. Ben WoW'daki raidlere girdiğim zaman adamlar o kadar ciddi ki yani. Sanki şirket yönetiyor yani.
<laughs> Biliyorum.
Öyle adamlar, öyle oynuyorlar oyunu. Ben Lost Ark'ta da mesela aynı şey var. Şeyde de Skyrim'de de aynı şey var. Batı MMO'ları buna çok güzel odaklanıyor. Bunu çok güzel yapıyor.
Hı hı.
Ama bizim abi işte Türkiye'de bu tarafa hedeflenen olduğu zaman işte Dream World olsun. Ne var Türkiye'de? Knight var, Metin 2 var. Bunların hepsi şey yani.
Metin var.
Anladın mı?
1 vs 1 atayım.
Neden Türk tutuyor Türkiye'de?
Ben vurayım sana.
Hı hı.
Heh, aynen ben senin daha çok büyük. Ya Türkiye'de artistik yapmak var abi bu sektörde bir kere.
Yat aşağı oğlum falan filan.
Heh, aynen öyle. <laughs> Ya pisleşmek var, anladın mı? Hani şey kafasında.
Ama çok güzel oluyor şu an.
<laughs> <laughs> Ya aynen.
<laughs> Yalan yok yani.
İşte Türkler bundan zevk alıyor. Hani adamı öyle bir öldüreyim ki bu adam bu oyunu bıraksın diyor. <laughs> Ama sen oyunu oynarken de başkası da acıyor. Bu adam ben öyle bir herkes aynı kafayla oynadığı için bir yerden sonra oynayan adamı kalmıyor.
Ama bir de şimdi Metin 2 Knight gibi oyunların Türkiye'de tutmasının sebebi bence insanların birbirleri arasında iletişimi kolay kurması. Mesela Lost Ark'ta, New World'da o kadar çok insanla konuşmayı gerektiren durum olmuyor. Sadece mesela arenaya girdiğinde ya da raid'e girdiğinde konuşuyorsun Lost Ark'ta da.
Evet. Hı hı.
Ama Metin 2'de sürekli abi ticarettesin, bir şeydesin. Adama ürün satıyorsun. Sonra diyorsun ki abi bak benden al. Adamla pazarlık yapıyorsun.
Evet.
Şimdi bu Avrupa'da daha bireyselci bir yaklaşım olduğu için hani onlar için bu zaten böyle olması gerekiyor. Ama Türkiye'de öyle bir kaynaşma ihtiyacı güzel oluyor.
Zaten bana sorarsan
Mesela Lost Ark'ta ürünü aldım, adamı tanımıyorum. Ama Metin 2'de adam ben pazarına giriyorum.
evet.
Adama özelden yazıp adamdan fiyat indirimi istiyorum yani.
<laughs>
O yüzden biraz da beni oyunda tutuyor. Yani bir saat aslında orada bir o ticaret değil mi? O ticaret bana bir yandan keyif veriyor. Ya da Türk insanına keyif veriyor.
Bir de muhatabın Türk. Metin 2'de Knight Online'da muhatabın Türk.
Evet.
Yabancı değil. Yabancı değil. İhtiyacı duymuyorsun.
Herkes küçük bir bakkal gibi ürün satıyordu yani. Güzeldi.
<laughs>
Neydi şey?
Veya
Yandaki kazık ben ne nasıl da onun bir şeyi vardı ya.
depocu şişman almaya pişman vardı.
Yandık.
<laughs>
Yandaki kazık parana yazık. Hepsini de biliyorum.
Heh, aynen abi, helal olsun.
Allah kahretmesin.
İtemler bağlandı.
<laughs> Vatan geminin malları bunlar.
Gamescom'dan gidelim.
Ya benim dedim Black Myth Wukong büyük ihtimalle. İlk çıktığı zamandan beri, 2 yıl önce ilk o trailer'ı izlediğimden beri bir hype'ım var zaten. O yüzden büyük ihtimalle Black Myth'tir ya.
Benim dün New World'ten kalan bir MMO harçlığım vardı. Belki onu tamamlayabilir.
Abi benim Dying Light 2 tabii ki DLC'si Bloody Ties. Bunun sebebi Dying Light 2 ile ilgili olan herhangi bir şey çıktığı zaman benim her zaman toplarımdadır. Berkay'ın da top sonundadır.
Dying Light'a da ben başlattım bu arada.
<laughs> Ya adam. Bu arada
<laughs>
Ben parasını verdim, oyna dedim.
doğru söylüyor.
Parasını ben vereyim dedim.
Oynadık. Bir şey söyleyeyim mi?
Oynadım.
Bak parasını verdi. Oynadık. Ben oyuna devam ettim. Uğur.
Ben bir kere bitirmiştim. <laughs>
Birlikte bitirelim dedim. Ne olur dedim. Beni yalnız bırakma dedim. O zombilerden korkuyorum dedim. Ben de korkuyorum. Korkuyorum dedim. Ne olur gel dedim. Gelmedi.
Ama bugün benim için kaybeden Dying Light değil abi. Benim için Outlast bugün kaybeden.
Gerçekten mi?
Bu bir üstünde Dying Light var ama <laughs> üstünde demek abi.
Tebrik ederim. Başaracağız sen de.
Ben sizi soğutacağım bu oyunu nasıl?
<laughs>
O zaman bu haftanın konularını da konuştuk, oyunlarımızı konuştuk. Ben kapanışa geçelim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like'a tıklamayı unutmayın. Burada da bir zil var. Burada bir yerlerde. Ona tıklarsanız bildirimlerden anında haberdar olacaksınız.
Burada.
Görüşmek üzere.
Okey, bye.